tanış. Vay canına, ne kadar güzel bir elbise. Onu alıyorum. Aa, sanırım param yok. Lili, senin gibi basit bir kızın pahalı elbiselere ihtiyacı yok. Ama benim çok param var ve onları bu muhteşem elbiseyle harcayacağım. İşte burada. Çok teşekkürler.
Huh?
Hoşça kal zavallı şey. Affedersiniz bayan. Ne? Vay canına. Bu benim için mi? Bir sürü para. O kadar hızlı değil. Benimle gelin. Yaşasın, zengin olacağım. Neden bahsediyor bu? Onu izlemem gerekiyor. Durun. Devam etmeden önce bandı takmanız gerekir. Aa, tamam. Artık hiçbir şey göremiyorum. Mina dikkat et. Ay duvar. Peki neredeyiz? Bakın geri sayım başlıyor.
Let's go.
Peki bu ne anlama geliyor? Bu sizi tüm yarışmalarda kazanacağım anlamına geliyor ezikler. Tek yapmam gereken kütükten geçmek. Uaa! Görünüşe göre o kadar kolay değildi. Tamam, kesinlikle başaracağım. Büyük adım yapacağım. Ups! Ne kadar utanç verici oldu. Ne kadar güzel. Şu çizimlere bak. Buradan hemen inip pantolonumu değiştirmem gerekiyor. Yaşasın, başardım. Hadi ama Alex, güldürdün. Şimdi sıra bende. Dengenizi kaybetmemek için çok yavaş yürümeniz gerekir. Aa, burası sabit değil. Düşüyorum. Kütüğe iyi bir şekilde bağlandım. Hayır, sürünmeliyim. Ne kadar korkutucu. Otururken hareket etmek için çok kolay. Bu yöntemi kullanacağım. Tebrikler Vita. Ne yapacağım peki? Evet buldum. Ayakkabımın topuğunu kesmem gerekiyor. Ne yapıyor? Şimdi bunlar çok ince ve çok keskin ayakkabılar. Böylesinde düşmek imkansız. Vay canına. Mila harika gidiyor. Son adım kaldı. Evet başardım. Şimdi sen Lili.
Hmm.
Buldum. Benim de saç tokalarım var. Gerçi bunlar saç için ama onları bu şekilde sokarsan tam olarak Mila'dakiyle aynısı olacak. Şimdi turu geçmeye hazırım.
Evet, işe yarıyor. Lili, dikkatli ol. Oh no! Hazır. Başardık. Oh no. Aa! Neredeyiz biz? Bir sonraki teste benziyor. Peki ne yapmamız gerekir? Neredeyse. Hedefe. Vay be. Kabus. Yardım edin. Sakin olun arkadaşlar. Bu toplarla ben ilgileneceğim. Nasıl kaçmanıza bakın. Ve bir örnek alın. What? Vita, dikkatli olabilir miydin? Hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerim nerede? Biliyorum. Dans zamanı. Böyle hareketlerle hiçbir top beni yakalayamaz. Ben ne yapacağım peki? Elimden geldiğince kaçıyorum. Çok iyisin Mila. Bu kadar iltifat yeter Alex. Ha evet, harika bir planım var. Alex, buraya gel. Sadece bir saniyeliğine. İşe yaradı. Ah bu erkekler. Sağa doğru kaçmak. İyi iş çıkardım. İşte gözlüklerim de burada. İşte sonunda zaman doldu. Ne? Üzerinizde bir leke bile yok ama ben boya içindeyim. Korkunç. Zaten leke içindeyim. Neden yine döküyorsunuz? Of ya, şimdi maviyim. Asla yakalamayacağım. Bakın Alex de gitti. Kabus. Yeni bir tur galiba.
Hmm.
Ey, ne iğrenç bir şey. Hareket ediyor. Tabii bunlar solucanlar. Ama kazanmak için hepsini yememiz gerekecek. Ben hazırım. Lily başardıysa ben de başarabilirim. Kararlılık ve ciddi bir tutum. İşte kazanmak için tarifim. Önemli olan durmamak ve larva yerine Nesquik yediğimi hayal etmek. Tamam, bunu yapmak zorundayız. Bu çok iğrenç. Hayır, böceklerden nefret ederim. Çok iğrençler. Bunu yaptığıma inanmıyorum. Vay canına, Vita ve Lily neredeyse bitiriyorlar. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu nasıl bir şey? Sanki bir şey sırtımda gıdıklıyormuş gibi. Dans et, dans et Vita, yakında tabağında lezzetli larva attığımı göreceksin.
Olamaz. Her şeyi yedim ama. Mila şimdi ama göreceksin. Zaman. Vay canına, zaman dolmuş. Ne? En çok bende mi var? Yani kaybettim mi? Hayır, boya olmazsın. Yardım edin. Ama göreve devam etmek istiyorum. Hepsi bu kadar mı? Evet, görünüşe göre hayır. Sanırım şimdi neler olacağını biliyorum. Duello. Asla kaybetmeyeceğim. Emin ol Mila. Al sana. Ay. Ah. Ops. Ama harika bir vuruştu. İyi geceler Lili. Ben kazandım. Yaşasın. Hayır, o kadar hızlı değil. Erken seviniyorsun Mila. Bu dövüş yine bir karate seviyesine çıkması gerekiyor. Saldır. Kolay ve en güçlü olan kazansın. Al bakalım. Hadi ama Lili, gözlerin kapalıyken beni yenemezsin. Al sana, hazır ol. Ay. Görünüşe göre bu ölümcül bir darbe. Yardım edin. Ben kazandım. İnanamıyorum. İşte ödülünüz. Ödülüm. Bunu hemen buraya getirin. Şimdi sonunda o elbiseyi alabileceğim. Hmm. İşte para. Bana verin. Bir saniye. İşte böyle. Size çok yakışıyor. Kusursuz resmen.
Awesome!
Hayatım boyunca bunun hayalini kurdum. İşte.
Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler.
Mm-hmm.
Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var. Hmm.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Hmm. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
Mm-hmm. One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma. Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi.
Şimdi harika olacak. Neler oluyor? Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden yüz kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır, artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır, çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir? Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet, oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil.
İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Ne olsun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim. No. Ay acıttı ama. Benim neyin beklediğini öğrenme zamanı. Bu çok yumuşak bir şey galiba.
Hmm.
Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu.
Okay.
Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar.
Um.
Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım.
Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde, ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur.
Hmm.
Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem. Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi.
What?
Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey!
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu iki dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı.
What?
Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe.
What's the matter with you?
Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
What?
Please. Sen mi? Şey, tamam al.
Hey!
Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse, dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Ama tüm şeyi içebilirdim.
What?
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı?
Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum.
What?
Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Lian ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım.
Hmm.
Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış.
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Hey, you!
Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay.
What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla?
Uh, um.
Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi?
Uh.
Evet, tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Denesene, belki iPhone'un da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var.
Wow.
Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil.
Um.
Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz.
Hmm.
Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Bu sefer lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Uh.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan ama alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim.
Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay. Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor. Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz.